Kızlar kahvaltıda önce böyle kahvaltı yapacağım tabii hemen arkasına. Şöyle kefirimi Müge Anlı, tabağım hazır. Müge Anlı izlerken içmek istedim. Önce kefir içmek istedim. Bundan sonra 200 ml kefir içeceğim. Biliyorsunuz kefirin faydaları çok. Ben de kefirimi şimdi içeyim. Evet, bir bardak kefir.
Hanımlar, ben böyle tosta benzer bir şey yaptım. Beceremedim ne yaptım. Ha, becermişim, bakın bakın becermişim. Şöyle kendime tost yaptım. Vallahi beceremedim sandım. Yulaftan. Biraz soğudukça açılmış. Bakın püf noktası şöylemiş. Soğudukça kalkıyormuş bu kağıtta. Yoksa böyle parçalar gibi oldu falan. Ben böyle yaptım. Şimdi tostumuzu hazırlayıp kahvaltımızı hazırlıyoruz. Bugün iki öğün besleneceğim. Eğer kendimi aç hissedersem ikinci öğünü yerim, hissetmesem de yemem. Bakın bu yulaf. Önce bir denemek istedim. Sonra sizinle paylaşmak istedim. Bunu tabağıma koyayım.
Kızlar, tostumu size göstereyim böyle. İçinde domates var. Aman biber var. Domates yok ya, onun yanında yiyeceğim. Peynir var. Labne tost peyniri. Ondan sonra güzelce bir biberden koydum. Şöyle göstereyim. Başka ne var? Normal peynirden az bir şey koydum. Bu kahvaltı yerine geçecek. Ben bir yanına zeytin de ekleyeceğim. Bitmiştir. Kızlar, tabağımı burada göstereyim. Size gördüğünüz gibi tostum, domates. Yanında zeytin var. Her şey içinde. Yulafta da B12 var, peynirde de var, kefirde de var. Bir de kefir içmiştim. Böyle bu tabağımı size gösteriyorum ve ben şimdi bunu yemek için <laughs> yemeğe konayım arkadaşlar. Çünkü kızımın okulu var. Onu götüreceğim, saç tarayacağım. Yemeğimi bitirip işlerime koyayım. Kızlar, size tekrar video açtım. Neden? Yulafın bir etkisi var. Karbonhidratı sağlıklı olduğu için kilo verdiriyor. Karın yağlarını ediyor ama günde 1,5 ya da 2 ya da en fazla 3 kaşık kepeğini tüketmek gerekiyor. Bu tabii ki yulaf benimki. Ben yakında kepeğini de alacağım. Onu da kullanacağım. Yani kepeğini de 3 kaşık kullanabiliyoruz. Bunda 1,5. Ama benimki biraz bugün fazla kilo vermek istiyorsanız azaltacağız. Ben de artık kilo verme moduna giriyorum. Çalışmalarım devam edecek. Tabii ki birazdan size ilacımı göstereyim. Bundan da bir tane alacağım. Ben gördüğünüz gibi B1 vitamini, B6, B12. Bunu da doktor bana yazdı.
B12 şeyde var. Dediğim gibi yulafta var. Kefirde de var. Böylelikle hem oradan hem buradan takviye ile birlikte desteklemiş olacağım. Şöyle de gezdireyim ben size. Karın yağlarını yıkan, vücut yağlarını atmamızda yardımcı olan yulafı kullanıyorum. Kilo vermeye yardımcıdır, tok tutar, uzun süre bayağı tok tutar. Tek öğünden iki öğüne geçiş yaptığım için artık yulafı sabahlar tüketeceğim ama her zaman tüketmem. Şimdi ben kahvaltımı yiyeyim. Canım arkadaşlarım, biliyorsunuz artık iki öğün besleniyorum ama iki öğün beslendiğim için kilo verip yağ yakmak için ne yapıyorum? Sınırlı yiyorum. Bu benim diyet vlog. Yeni gelen izleyen arkadaşlar, bugünden sonra hep iki öğün olarak, tek öğün yediğim zaman da size yine paylaşacağım. Ama böyle çok tek öğün değil. Şimdi ben bir hafta denedim ve gram oynamadı. Bir düşer gibi oldu ama olmadı. Olmuyor yani, gitmiyor. Nedenmiş? B12'm düştüğü için. Ve şimdi de bir soğuk algınlığı geçiyorum ya da sulardan dolayı bir şeyliğim var, bitkinliğim var. O geçsin, bir 45 dakikalık da evde ya lesli ya da dışarıda yürüyüş yapacağım. Ağustos'tan sonra planlıyorum. Çünkü kendimin KPSS sınavı var. Ağustos'tan sonra 1,5 saat parkta yürümeyi planlıyorum. Çünkü olmuyor böyle. Ben size ne yiyeceğim göstereyim. 2 kepçe kadar kabak yemeği. Onu da hemen size kaşıkla göstereyim. Şöyle kaşıkla size göstereyim. Görüntü oynuyor diyenler var. Tripod olmadı. Bakın az nohut var. Neredeyse bir yemek kaşığı kadar. Zaten 8 kaşık böyle bir diyet listesindeki ölçüleri alacağımı söylemiştim. Böyle aralıklı oruç yapan. Ama orada ara öğün var. Bende yok. Şöyle bu beni doyurur. Yağ yakma moduna sokacaktır. Bugün biliyorsunuz ben bir tost yedim yulaflı ama ben o kadar çok tok tuttu ki anlatamam yani. Şöyle gösterdikten sonra 4 kaşık kadar da yoğurt yiyeceğim arkadaşlar. Çok değil, 4 kaşık. Bu sistemi uygulamalıyım yoksa yağ yakamayacağım. 4 kaşık kadar şey yiyeceğim, yoğurt. Yoğurdun da yağ yakma özelliği var. Basen karın yağlarını eritiyor. Bu bilimsel olarak da kanıtlanmış bir şey. Yani göbeklerimizde, göbek bölgesindeki yağları car car yakmış olacağız. Zaten şu an yeme penceremi 6-7 saatlik bir dilimde kullanıyorum herhalde. Saat 11'di ya da 12'ydi bitmişti. 11.30'da bitmişti pardon. Çünkü kızımı okula yollayacaktım. Saçını tarıyordum. Oradan anladım. Şimdi 6.30'u bekleyeceğim. Ondan sonra da oradaki o yarım saatlik dilimde iyi çiğneyerek, bakın çok önemli bir şey. İyi çiğneyeceksiniz. 20 ya da 16 kez iyi çiğneyin. Hem doygunluk verecek hem de küçük küçük ezildiği için şeyi de bozmayacak. Yani böyle yormayacak. İnsülin direncini, şeker direncini de yükseltmeyecek. 10 numara bir yemek. Ben gerçekten bu kadar yiyeceğim. Yani bunu ister inan ister inanmayın. Yani bu kadın gösteriyor ya da şey demeyin.
Kendisini göstermiyorum ama yediklerimle, çünkü ben size vücudumu gösterdim. Karın bölgemde bir yağlanma var. Pilates yapıyorum. Onunla 13 santime yakın inceldim. Devamı da gelmeli yani. Biraz da yağ yakmalıyım. Diyelim ki şöyle bir şey oldu. Bakın bunu size de söylüyorum. Oldu ki bir yere gittik. İşte o an ailemle birlikte dondurma yedim, bir şey yedim. O gün tek öğün olarak kapatıyorum. Anladın mı? O günü tek öğün olarak kapatacağım. Orada bitireceğim. Çünkü ben aradaki yemek saat diliminde yemiyorum. Leptin hormonu çalışıyor. Leptin hormonu da karın yağlarını yakıyor. Nereden? Çünkü vücuttaki depo yağları kullanıyor leptin hormonu. Bununla ilgili bir detaylı leptin hormonu nedir size video çekeceğim. Orayı kullanıyor. Bunu gerek Canan Karatay'da gerek de böyle doktorlardan araştırarak. Hani sizler sürekli ben doktor değilim, diyetisyen değilim, hiçbir şey değilim. Ben normal ev hanımıyım. Diyet kanalı olduğu için sizlere de nasıl zayıfladığımla ilgili video çektiğim için onun için aktarıyorum. Evet, bu menü yağ yaktıracak. Nereden? Karın yağlarımız, fazla yağlarımız, çatır çatır göbek yağlarını yakacak. Çünkü sınır koymalıyım arkadaşlar. Bundan sonra zeytinli, <laughs> peynirli, yumurtalı kahvaltılar gelecek. Kızım canlı yayında da olsa acele de size bir dakika çekeceğim yani. Çünkü görsellik çok önemli. Diyorum ve ben yememe geçiyorum. Aralarda ne tüketiyorum? Onu da söyleyeyim. Aralarda tükettiğim şeyler maden suyu, Türk kahvesi. Bir tane bugün içtim. Siyah çay içtim. Normalde maden suyu içiyorum ama şu an evde yok. Neredeyse eşim büyük koliler getiriyor artık bana. Hapımı aldım. B12 hapımı sabah almıştım. Günde bir tane kullanıyorum. Onun dışında hiçbir şey kullanmıyorum arkadaşlar. Leptinini bozacak hiçbir şey yapmıyorum. Ve çatır çatır yağlar yanacak bu menüyle. Ve diyorum ve kendinize iyi bakın. Bu video burada sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizler de benimle yapıyorsanız kendinize iyi bakın diyorum.